Hangi yemek kültürü bu?
Bu yemek kültürümüz e, Yörük kültürü.
Yörük.
Osmanlı e, Osmanlı özgü bir keşkek zaten bizim milli e, keşkeğimiz.
Evet.
İncik, e, kuzu inciğimiz var.
Ne bu?
Oğlak, kuzu, e, bu kuzu incik.
Kuzu, kuzu Evet.
E, oğlak çevirme, sebzeli.
Evet. Evet.
E, kuzu e, Sarmalı kuzu dolması.
Evet.
Bu Osmanlı kültürün yemekleri.
Evet.
Ee, şu anda aslında bunlar yaşaması gerekiyor bu kültürün. Bu kültürümüzün tanıtılması gerekiyor. Gençlerimizin bunu bilmesi gerekiyor. Ama maalesef günümüzde her şeyin fast olduğu bir dönemde bu lezzetlerimiz, tatlarımız hepsi unutuldu gitti. Maalesef.
Doğru. Siz Bursa'da mı e, ikamet ediyorsunuz? E, resto, e, lokantanız mı var?
Ee, ben normalde e, Bursa'da ikamet ediyorum ama bu Kemalpaşa'nın köyündenim. Eski Kızılırmak köyündenim.
Eski Kızılelma.
Evet, kırk beş yıldır da aşçılık yapıyorum.
Hmm.
kırk beş yıllık da aşçıbaşılık, yönetici aşçıbaşılık yapıyorum. Ama artık istiyorum ki böyle bu kültürlerimiz tanıtılsın. Bu mesela ben de yörüyüm. Yani şu e, gençlerimiz bunları görsün, yesin, bilsin istiyoruz ama maalesef şu anda e, nasıl anlatayım bilmiyorum. Ama her şeyin fast olduğu bir dönemde bunlar tanıtılması gerekiyor.
Evet. Bunların kalması gerekiyor. Evet.
Evet.
Çok güzel.
Aslında yemek, yemek olarak e, dünyanın en zengin mutfağı.
Evet.
Türkiye. Dünyanın en zengin mutfağı bana göre. Pek ülkeye gitme şansım oldu. Bunda bizden zengin daha böyle bir ülke yoktur. Yemek kültürü açısından.
Hey hey!
Merhaba ey mehteran!
Merhaba! Mehterbaşı!
Bu bayrak marşı. Hastur! Haydi! Ya Allah!
Malazgirt'te Alparslan'ın elinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.